Merhaba sevgili Metropolden izleyicileri. Geçtiğimiz aylarda E T F tekstil çalışanlarının işten çıkarılmasıyla başlayan ve haklarının gasp edilmesiyle devam eden bir direniş süreçleri oldu. Direnişlerinin yetmiş dokuzuncu gününde hakları geri kazanmalarıyla eylemlerini sona erdirdiler ve bir kazanımla sonuçlandırdılar. Direniş sürecinde bizler de oradaki kadınların yanlarında olduk ve yaşam hikayelerine kulak verdik. Gelin hep birlikte o günlere dönelim. Metropolden başlasın.
Bizim bu direnişi daha da büyütmemiz lazım. Çünkü bugün sadece E T F işçileri artık burada tek başına kendileri için direnmiyorlar.
Kolombiya'da duysun sesimizi. Kolombiya, ona gidiyoruz arkadaşlar.
Kolombiya biz geldik, duy sesimizi. İşçiler burada, hakkımız ne?
Siz hangi şeyde?
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Özge Açıkkol ben. E T F'de on bir yıldır çalışıyorum. Ee, benim burada zaten bir geçmişim de var. yedi yaşından beri ben buraya gidip geliyorum. O patronun kızıyla falan bir oynamışlığımız var. Bir çocukluğumuz var.
Burada büyüdün diyebilir miyim?
Burada büyüdüm sayılır. Babamla gittim geldim. Yıllarımı buraya verdim. Yani bu yaptıkları insanın ağrına gidiyor, zoruna gidiyor. Çevik kuvvette, affedersin özür dilerim, bir pislikmiş gibi böyle silkinmek, bir gaz, yani gaza bir maruz kalmak. Sen beni sırtımdan zengin oluyorsun ve beni eziyorsun.
Peki çalıştığınız süre içerisinde burada çalışırken haklarınızı alabiliyor muydunuz? Ek mesai, izin günleri, çalışırken koşullar nasıldı?
E, çalışırken haklarımızı alıyorduk. Sigortamız olsun, ne bileyim ikramiyemiz olsun, biraz zorlu olsa da alıyorduk. Ama son iki senedir bizi çok zorladı.
Yani ta ikramiyesiz çalıştık, ikramiye haklarımızı vermedi. Haklarımız olduğuna rağmen şu anki yaptığı gibi bedavadan çalıştık diyebiliriz. Sadece kuru maaşa.
Peki senin ilk ve tek çalıştığın kurum burası mı?
Burası. Ben e, daha önce fasonculuk da burada vardı. Fasonculuk yılından beri ben bu kapıdan girip çıkıyorum. İlk çalıştığım sektör, ilk çalıştığım yer ama daha tövbe ediyorum bu kapıdan içeri girmem.
Burada kadın çalışanlar ağırlıkta. Ee, hep beraber çalıştığınız zamanlarda nasıldı içerideki dayanışma, koşullar?
Yani şöyle iyi de vardı, kötü de vardı. Ben buraya ilk geldiğimde bir pembe abla vardı, bir de ben vardım baskıda. Evlendim, çıktım, tekrar geldim. O süreçten sonra bayanlar çoğaldı. Birlikte güçlendik, birlikte beraber olduk. Tabii bölünmeler oldu, tabii zıtlaşmalar oldu ama hep beraber daha güçlüydük. Yani patronumuz e, bayramlarda geliyordu, bayramlaşıyordu. Bize bir motive ediyordu. Son iki üç yıldır hiç yüzümüze dahi bakmıyordu. Bakmadan geçiyordu hızlı bir şekilde. Biz ondan bir şey istemedik, biz ona bir şey yapmadık. Baskıdan öyle bir geçiyor ki sanki biz onu yiyecekmişiz gibi. Sen bayansın, ben de bayanım. Ben sana ne yapabilirim?
Aslında bu da bir psikolojik şiddet.
Aynen psikolojik baskı, hani bir şey yapmışsın gibi. Birden geçmesi insan ağrına gidiyor. Kolay gelsin demesi bu kadar zor değil. Ben senin malını yapıyorum. Kendime bir şey yapmıyorum. Oradan yaptığım hiçbir malı üstüme giymiyorum sen vermediğin sürece.
Tekstilin e, baskı ve nakış bölümünde çalıştım. E, on üç yıl e, görev yaptım o fabrikada, tekstil fabrikasında. E, benim aslında girdiğim zaman e, o bölümde hiç kadın yoktu.
Hı hı.
Hepsi seksen doksan tane erkek çalışan vardı. Biraz daha ağır bir bölüm olduğu için e, kadın çalışan tercih etmiyorlardı. E, ben girdikten sonra bir arkadaşımı daha aldırdım ve sonrasında e, orada kadınların daha verimli e, ve daha iyi çalıştıklarını gördükleri için orada en son yirmi beş tane kadın çalışıyordu.
yirmi beş tane kadın çalışıyordu sizinle birlikte.
Yani evet, e, aynen öyle.
Siz tek başladınız. Ee, peki daha öncesinde, e, hangi sektörlerde çalıştınız tekstilden önce?
Evet. E, daha önce montaj sektöründe, yani aksesuar montajı yapıyordum o bir firmada. Banyo aksesuarlarının montajını. E, o da yine tornavidalarla, matkaplarla çalıştığımız bir bölümdü. E, yani orada da bir uzun yıllar, yedi yıl falan çalışmıştım. Yani o da ağır bir işti.
O da ağır bir iş aslında.
E, pirinç malzemeleri kaldırıp masanın üzerine koyuyorduk. Onları sürekli montajını yapıyorduk. E, ve tornavidalarla ellerimiz de aslında nasırlıydı orada.
Hı hı.
E, yani o daha da ağır bir işti.
Yani orada e, bel fıtı, bir tane bel fıtığı orada oldum. Kalanını da burada olmuştum <laughs> zaten e, e, tekstil sektöründe. Yani e, şartlar, e, yani şöyle söyleyeyim, e, biz kadınlar için aslında şartlar daha da ağır oluyor. Ben biraz da kadın erkek eşitliğine e, ağırlık verdiğim için erkek arkadaşlarımızdan hiç yardım istemezdim. Yani onlar yapıyorsa, eğer ki aynı maaşı talep ediyorsam, e, ki bunu her zaman talep ettim. Aldın mı diyeceksin, hayır alamadık.
Evet.
Maalesef ki alamadık. Ben ondan yana olduğum için hiçbir zaman onlarda ben bunu yapamam, bunu beceremem, işte bu ağır kaldıramam demedim. Sürekli yani onlarla aynı şekilde çalışmaya çalıştım. Elimden geldiğince çalıştığımı da düşünüyorum.
Bence de eminim başarmışsınızdır.
Daha da fazlasını yaptığımı düşünüyorum.
Kadınların yapamayacağı bir iş yok aslında.
Yani yok, gerçekten de yok. Yani bunu ben zaten burada hiç kadının çalışmadığı bir bölümde göstermiş oldum. E, hatta aldıklarında ya kadın burada yapamaz, edemez deyip sonrasında ya iki tane erkek çalıştıracağım ama bir tane pembe çalıştırayım dediğini duydum müdürün. Yani o şekilde.
Yıllardır farklı sektörlerde uzun yıllar çalışan bir kadınsınız ve kadın erkek eşitliğini de savunuyorum dediniz.
Evet. Evet.
Ee, peki bir kadın olarak bu kadar uzun yıllar bu sektörün içinde nasıl haksızlıklara, eşitsizliklere maruz kaldınız? Hatırladıklarınız neler?
Yani şöyle söyleyeyim, en başta e, eşit ücretten yana olduğumu söyledim ama eşit ücret alamadık hiçbir zaman. Ee, ve e, şöyle söyleyeyim, bir kadını e, hiçbir zaman hak ettiği bir konuma getirmediler. Yani benim e, bulunduğum bölümde mesela şef vardı, erkekti. Şef gitti, e, o gittikten sonra onun yaptığı bütün işi bana yıktılar. E, ben devam ettirdim. E, hiçbir zaman da yani ondan yani yapamam edemem deyip tabi yani bunu e, şey yapmadım, nasıl diyeyim, e, reddetmedim. Tam tersi daha fazlasını hem şefin yaptığı işleri yapıp hem de üretime devam ettim. Ona rağmen o konumu hiçbir zaman e, bana vermediler.
Şef olamadınız.
Olamadım. Yani mesela işte başka bir yere aday olduğum zaman, yani başka bir pozisyonda yer açıldı.
Hı hı hı.
Bildiğim işi yani ben burada yapabilirim dediğim halde bu yapamaz, edemez deyip şeflerin gözünde hep reddedildim. Bu şekilde haksızlıklar zaten onu söylüyorum. Yani bütün bant şefleri, bütün amirler, bütün şefler erkek oluyorken, çalışanların hepsi kadınken neden bu pozisyonlarda hiç kadın yer alamıyor diye her zaman bunun e, tartışmasına e, girdim. E, ve buradaki yaşadığımız e, en şey şuydu. Kadın arkadaşlarımız çoğalmaya başladıkça kadınlardan hep adet isteniyordu. Hep adet soruluyordu. Öğlen yemeğine giderken, mola, çay molasına giderken hep böyle bir e, bir adet e, şeyi vardı.
Sürekli bir mobbing vardı. Hı hı.
En sonunda e, müdüre çıkıp şunu söylemiştim.
Yani biz kadınlardan neden bu talep ediliyor? Erkek çalışanlar da oluyor bizim yerimizde. Onlardan o zaman almıyorsunuz ve o zaman feministlikle suçlanmıştım. Feminist bir düşünceyle suçlanmıştım. Ee, onu hiç unutmuyorum. Ee, ve yani kötü bir şeymiş gibi, aynen öyle.
Sanki feminist olmak kötü bir şeymiş.
Ee, ki öyle de olduğumu düşünüyorlar, düşünsünler. Bundan hiçbir zaman gocunmuyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü ben eşitlikten yanayım. Ee, ve e, o şekilde düşünüyorum da, dediğim gibi bundan gocunmuyorum.
Onun da mücadelesini yürütüyorsunuz.
Veriyorum da, aynen öyle.
Ee, tek bir kadın olarak burada başladım dediniz. Daha sonra o kadınların sayısı arttı.
Bölüm e, bölüm olarak farklıydı.
Peki kad- ha, bölüm olarak yani nakış bölümünde bir kadındınız.
Yani şimdi nakış ve baskı bölümü.
Baskı bölümünde sonra yirmi beş kadına ulaştınız.
Evet. Çık, evet.
Kadınların sayısı arttığında iş yerindeki dayanışma, kadınların birbiriyle olan iletişimi bu hak mücadelesinde size güç verdi mi? Neler yaşadınız?
E, tabii ki verdi. O bölümde kadınların çoğalması e, gerçekten benim e, gururlandırmıştı.
Hı hı.
Çünkü e, ilk başta işte kadın yapamaz dediklerinde sonrasında e, bir pembe, e, iki tane erkek çalıştıracağıma bir pembe, pembe çalıştırırım dediğinde bu gerçekten benim için gurur verici bir şeydi.
Hı hı.
E, ama hani biz e, er, nasıl diyeyim, bütün gücümüzü kullanıyoruz çalışırken.
Hı hı.
Kadınlar da öyle, yani bütün kadınlar öyle.
Hı hı.
Yani hakkını sonuna kadar o aldığı paranın e, karşılığını, emeğini çok fazla kat kat veriyorlar. Yani hem e, avantaj, kesinlikle avantaj.
Aslında işveren için de avantaj.
Yani diğer bölümlerde kadın çok fazlaydı aslında.
Hı hı.
Sadece benim çalıştığım bölümde yoktu.
Hı hı.
Diğer bölümde yüzde sekseni doksanı kadın ağırlıklıydı.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Daha çok koruyup kollanması gerekirken bu kadar çok üretime, e, yaptığı işin hakkını vererek oranın kârına destek olduğu halde aslında tam tersi bir politika izleniyor diyebiliriz, değil mi?
Evet. Yani kesinlikle kadınlar daha pratiktir diye düşünüyorum. Her işin en kolay yolu nasıl yapılır bunu araştırır. Daha basit nasıl yapılır? Yani iş daha temiz nasıl yapılır? Bunu bunun için kafa yorarlar. Ki evle evde de keza öyleyiz zaten.
Hı hı, hı hı.
Yani nasıl işimizi bitirelim, daha temiz yapalım, daha düzgün yapıp her şeyi yetiştirelim diye. Çünkü biz kadınlar zamanla yarışıyoruz her zaman. İşte de öyle, evde de öyleyiz. Çünkü iş yerinde e, yani zil çaldığı zaman, paydos ettiğimiz zaman bizim işimiz bitmiyor.
Doğru.
Evdeki çarkın başına geçiyoruz bu sefer de.
Ev mesaisi başlıyor.
E, aynen öyle. Ev mesaisi başlıyor. Temizliğiydi, yemeğiydi, çocuğuydu. Yani bunlarla e, mücadele ediyorsunuz. Yatıncaya kadar belki de yani e, o çark dönüyor.
Kendinize hiç vakit kalıyor mu?
Bu çarkın içinde?
Çok çok az, çok az geliyor, kalıyor. Şöyle söyleyeyim, eee, eğer vardiyalı çalışıyorsanız vardiya çıkışında gidip işinizi yapıp ya ikinci mesai başlıyor evde dediğimiz gibi. Eee, o mesai bittikten sonra ertesi gün belki evet bugün de temizlemeyeyim diyorsanız yani belki biraz evet aynen.
Belki biraz dinleyebilirsiniz ama o zaman da iş aksıyor. Bir gün sonra belki daha çok yoruluyoruz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle o zaman düzen bozuluyor, eee, birikiyor işlerde. Yani bir zor ya, kadının kendine zaman ayırması çok zor. Hele ki çocukları varsa, benim şu an çocuğum büyük, eee, biraz daha yani rahatım belki ama küçük çocuğu olanlar için maalesef bunu söylemek mümkün değil.
Ve ki küçükken de çalışıyordunuz aslında. Yani belki şimdi biraz rahatladınız ama bütün o zorlu süreçlerden siz de geçtiniz.
Evet. Eee, ben eee, on üç yaşında başladım çalışmaya. Eee, iş hayatıyla on üç yaşında tanıştım. Çocuğa bakmaya girmiştim. İlk on üç, ben de çocuktum aslında.
Hı hı. Hı hı.
Eee, şeyi, evet, aynen öyle.
Çocukken çocuk baktınız.
Eee, aileye destek olabilmek için, eee, okuyan abilerim vardı. Onlara destek olabilmek için. Aslında biz yani demokratik bir aileyiz. Yani benim ablam bile okuyup yani üniversite sınavına kadar devam etmiş bir insan ama bazen şartlar insanı o noktalara getiriyor.
Hı hı. Doğru.
Eee, yani ben sonradan devam ettim okumama dışarıdan ama on üç yaşında başladığım iş hayatında, çocukken başladığım iş hayatında çok çok zorluklar yaşadım.
Hı hı. Ne güzel.
Bir çocuğum çünkü.
Evet, hak bilmiyorsunuz, yol bilmiyorsunuz.
Yani hiçbir şey bilmiyorum. Yani, e, çocuk olduğunuz için canınız bir şey çektiğinde karnın doymuyor. E, o evde bir parça, bir kaşık başka birinin yemeğinden aldım diye dayak yediğimi biliyorum. Yani elimin yakıldığını biliyorum. Yani çok çok zor e, günlerde. Onları hiç hatırlamak bile istemiyorum.
Haklısınız. Ama bütün bu zorluklar hayatın karşısında aynı zamanda bizleri güçlü de kılıyor ve hakkımızı nasıl arayacağımızı da öğreniyoruz.
Evet. E,
O hak arama serüveniniz nasıl başladı?
e,
Yani haksızlıkları fark ettiniz.
Evet, evet, evet.
Sonra hakkınızı arama serüveniniz nasıl başladı?
Aynen. O onu ben hep zaten e, girdiğim, çalıştığım yerlerde e, büyüdükçe artık e, aklım ermeye başladıkça, olgunlaştıkça, e, bu bana yapılan haksızlıkları gördükçe e, çalıştığım iş yerlerinde zaten direkt şeydim ben, kötü bir elemandım. Nasıl? E, patrona ya da şeflere itiraz eden bir eleman. Hakkını arayan, sivri dilli diye beni hep nitelendirirlerdi.
Hı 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 hı.
Yani daha önceki iş yerimde de o montaj işinde çalıştığımda yani işte ilk eleman çıkarılacağı zaman mesela beni öne koyduklarını biliyorum.
Hı hı.
Çünkü ben sadece kendi hakkımı aramıyordum. Yanımdaki arkadaşımın hakkını da arıyordum.
Hı hı.
Yani ondan dolayı gerçekten böyle çok zorluklar yaşadım ama hiçbir zaman da pes etmedim.
Hı hı.
Yani beni mesela cezalandırdıklarını da bilirim. Yani bir şeyi kabul etmedim diye E, altı ay süründürdüler, iş konusunda en ağır işlere verdiler ama pes etmedim, ona hayır demedim. Niye bunu yapıyorsunuz, niye yaptıklarını biliyordum çünkü. Yani beni yıldırmaktı amaçları ama yılmadım.
Ve o yılmadınız.
Ee, bana hep bana şunu sordular, yani daha önceki bir röportajımda da böyle bir şey gelmişti. Ee, ben şu anda e, farklı bir konumdayım. Ee, bir sendikada, Deritex Sendikası'nda e, başkan yardımcısıyım, e, şube sekreteriyim.
Hı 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 hı.
Dediler ki bu nasıl, yani kendinizi bu mücadeleye hazırladığınız bu konuma nasıl?
Hı hı.
Yani sizi etkileyen bir şey var mıydı?
Hı hı.
Beni etkileyen hiçbir şey yoktu.
Kendi yaşadıkları.
Benim beni etkileyen, e, ben e, kendi e, yaşadığım haksızlıklara karşı, e, bu iş yerlerindeki olan e, kadına karşı, tavırlara karşı, e, ben kendi tırnaklarımla, yani kendi ayaklarımın üzerinde durmak için kendi kendime söz verdim, kimseye boyun eğmeyeceğim diye. Yani buralara, yani benim e, azmim, benim e, ilhamım kendimdi.
Kendi yaşamınızdan yola çıkarak hakkınızı nasıl arayacağınızı, yolunuzu aslında buldunuz.
Evet, aynen öyle, aynen. Evet, evet,
İçinden geçtiğimiz süreçte bu hak arayışları pek çok yerde ülkemizde de var. Eee, farkındalığı olan sendikada olduğunuz için siz de biliyorsunuz artık daha çok kadınlar bir takım şeylerin farkındalar ve çeşitli direnişler, hak arayışları ile ilgili mücadeleler gösteriyorlar.
evet, evet.
Bunlarla ilgili siz neler söylemek istersiniz? Siz nasıl gözlüyorsunuz?
Eğer kadın hakkını arıyorsa sonuna kadar götürür. Yani mücadelesinden asla vazgeçmez. Evdeki tencereleri kaynatanlar da biziz. O yüzden o mutfağın nasıl yandığını biz biliyoruz. Onun için e, hak arayışımız daha fazla, sesimiz daha fazla yükselmeye başladı. Yani bunu e, çeşitli sektörlerde de görebiliyoruz. Yani son iki yıldır, yaklaşık iki yıldır birçok yerde direniş, grev e, yani yaşanıyor. Ve kadınların ağırlıklı olduğu yerlerde de daha fazla yaşanmaya başladı.
Evet. Çünkü en çok sömürülen de aslında kadınlar dediğiniz gibi hem evde hem iş yerinde.
Aynen, aynen çok sömürülüyor. Ee, bir erkeğe daha fazla maaş verirken aynı işi yapan kadına eşit işe eşit ücret diyoruz ama maalesef ki bunu hiçbir sektörde göremiyoruz. Hiçbir sektörde aynı işi yapsan da göremiyoruz, göremedik de. Yani biz bunların mücadelesini vermeye çalışıyoruz ama yani inşallah yani bir gün bunu kazanırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler sevgili Pembe aktarımların için.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Merhaba sevgili Maytan, emekçi bir kadınsın, uzun yıllardır çalışma hayatı içerisindesin. Biraz kendini bize tanıtabilir misin? Kaç yıldır çalışıyorsun, neler yapıyorsun?
Eee, hı, merhabalar, teşekkür ederim. Eee, evet, eee, aşağı yukarı on dört yaşımdan beri çalışıyorum. Eee, çoğu yerlerden evet sigortasız çalıştım. Yoksa normalde şimdi emekli olmam gerekiyordu. Eee, hep böyle hani bir ev yapalım çocuklarımıza, eee, bir şeyler yapalım diye, eee, sigortasız çalıştığım dönemler oldu. Çocuklarımdan çok ayrı kaldım. Onlar hep buruk kaldı içimde. Eee, şu anda, eee, emekli olmadım ama hep sigortasız boş çalıştığım için.
O yıllardan dolayı şu an emekliliğim gecikiyor diyorsun.
Eee, o yıllardan da her aynen öyle. Şu anda benim, eee, yüz yirmi günüm kalmış. Eee, onu da biz burada tamamlayacağız diye düşündük. Maalesef onu da karambole geldik burada.
Hangi sektörlerde çalıştın?
Eee, genelde tekstil ortamından çalıştım. En
Tekstille seni iten neydi? Nasıl başladın tekstilde çalışmaya? Daha mı avantajlıydı senin için?
Ya çocuktum. Ortaokuldan okulu bıraktıktan sonra, eee, şeye başladım. Ya, ortaokulu da tam bitirmedim. Tabii ki kardeş olarak fazla olduğumuz için, eee, birileri çalışması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Birileri feda etmek gerekiyor.
Evin geçimine katkıda bulunmak için.
Aynen öyle. Ha, çalışıyorduk. Eee, tekstilde, eee, diyebilirim belki de, eee, eee, bizim oralarda ilk çalışan kızlardan biriydim.
Ne güzel.
<chuckles> Yani bunu da çok yadırgamıştılar.
Hı hı.
Eee, işte kız çalışır mı falan filan diye. Hayır, eee, o yaşımdan bile babama karşı geldim, çalışacağım dedim. Devam ettim öyle.
Direnişin aslında mücadelen orada başladı. İlk ailene, bulunduğun çevreye karşı başladı.
Orada aynen, aynen. Aynen öyle oldu.
Peki, e, bunca yıllık çalışma hayatı içerisinde, e, tabii ki pek çok işverenle, e, mu-, muhatap oldun, e, erkeklerle, kadınlarla.
Eh.
Burada yaşadığın zorluklar bir kadın çalışan olarak nelerdi?
Yani bundan öncesinde başka bir yerde çalıştığımda, eee, hatta beni, eee, bir kızın yüzünden işten çıkaracaktılar. Yani böyle biraz haka aynen, aynen hakaretli konuşmuştular.
Onun hakkını savunduğun için mi? Hı hı.
Ben de yani karşı çıkmıştım, oradan kalktım. Eee, sonra beni içeri çağırıp hani, eee, haksız işten çıkaracaklar ve bunu da başaramadılar.
Hı hı.
Yine benimle başa çıkmadılar. E, şu anda mesela, eee, en son burada, eee, eğitimci olarak çalışıyordum. Makine operatörü eğitimci olarak çalışıyordum.
Eee, diyebilirim ki yani kırkımdan sonra şu anda elli yaşındayım.
Hı hı.
Eee, kırk yedi kırk sekiz yaşımdan daha yeni, eee, gidip, ımm, belgelerimi aldım, sınavlara girdim. Sırf bir yere gelebilmesi için hep mücadele ederim.
Hı hı. Ama başka bir erkek çalışan mesela genelde hiç bu kadar çok uğraşmadan belki o mevkilere çok daha kolay geliyor, değil mi?
Maalesef, maalesef biz hep çaba, yani bizim sadece, eee, şeyimiz, eee, davamız sadece iş yerinden değil. Yani bir tek orada emek vermiyoruz. Eve gidince de sonuçta hani yemek hazırlıyorsun, temizlik yapıyorsun. Bütün işler sana bakıyor.
Orayı nasıl organize ediyordun? İşten çıkıyorsun, örnek veriyorum saat altıda paydos ediyorsun, eve gidiyorsun. Neler yapıyorsun?
Ne yaparsın? Ancak bir üstünü değiştirebilirsin. Ev kıyafetini giyip, eee, güzel bir tülbentini bağlayıp temizliğe başlıyorsun. Bir yanda da yemek koyarsın ocağa.
Hı hı.
Yani iş yerine nasıl bir ha, ah, aynen, aynen.
Çoluk çocuk varsa onları bekliyorsun.
Hani nasıl bir iş yerinde, eee, saat zil çalar, bu saatte bu saate kadar bunu yapmam gerekirken evde de öyleyiz yani. Bir kadını en çok kızdığım konu da şu: Eşim izin vermez, eşim şuraya gitmeme izin vermez. Mesela şu direnişe katılıyoruz. Çoğu arkadaşlarımız işte eşim izin vermiyor buraya gelmeme. Ya senin eşin, biz vardiyalı da çalıştık. İzin veriyor da gelip orada çalışıp para kazanmaya.
Hı hı.
Burada niye izin vermiyor?
Hı hı.
Eşim bana karışamaz zaten. Ya ben de bir bireyim yani.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Ee, ya, e, tabii.
Birbirinizin haklarına da saygı gösteriyorsunuz ve sen kendi hakkını da koruyorsun. Belki de o dediğin gibi on dört yaşında babana karşı çıkmanla başlayan o mücadelenden de kaynaklanıyor.
Şi- maalesef.
Bu kadar yıllık çalışma hayatı içerisinde peki, e, oradaki haklarını nasıl savundun? Sendikaya üye oldun mu? Sendikalı mısın?
E, şu anda sendikalıyım, evet.
Hı hı.
Sendikalıyım.
Sendikalaşmaya nasıl karar verdin? Bir sendikaya üye olmaya?
Sendikla, sendikalaşma zaten benim için, e, her zaman çok önemli.
Hı hı.
Gerçekten bu önemli konulardan biridir. Ee, burada sendikalı, ilk sendikalı olarak burada çalıştım.
Hı hı.
Ha, başka bir yerde bak, sen konuştukça aklıma geliyor zaten.
Ha, hatırladın. Hı hı.
Başka bir yerde çalıştık. Orada da sendika götürmek istedik. Bizi işten çıkarttılar.
Hımm, sendikalı olmak istediğiniz için.
Okey, aynen öyle. Biz çalı, ya sendikayı götürürken işçileri çıkardı.
Hı hı.
Sonra adam tabii ki fabrikasını kapattı ama haklarımızı tabii verme şartıyla.
Hı hı. Hı hı.
Orada da çok mücadele verdik.
Hı hı.
Ee, bizi
Sonra bu son on iki yıldır çalıştığın yerde de yine sendikalı olarak çalışmaya devam ettin, doğru mu?
e, e, yani yedi buçuk yıldır buradayım.
Ha, yedi buçuk yıldır buradasın ve sendikalıydın da.
Özür, yedi buçuk yıldır buradayım. Evet, geldiğim günden beri zaten ben ilk buraya geldiğim yılda sendika gelmişti buraya. Ben de tamamen sendikalı çalıştım.
Hı. Ne, nasıl avantajlarını gördün sendikalı olmanın? Aslında daha önce, e, dedin ki çok fazla haksızlığa uğramadım ama aslında uğramışsın.
Hı.
Sendikalı olduğun için de uğramışsın. Kariyer olarak kadın olduğun için de eşit işe eşit ücret alamamışsın.
Hı.
Tüm bunlarda sendikalı olmanın nasıl faydalarını gördün?
Her şeyden önce bugün benim için çok önemli.
Hı hı.
Yani bugün sendikayla birlikte hareket ediyorum.
Hı hı.
Tek başıma değilim burada en azından.
Hı hı.
Hani sendikamız olmamış olsaydı şu anda, eee, üç beş kişi burada dururduk. Yani bir şekilde kime anlatırdık, kimlerle giderdik? Ama en azından bir, eee, şeyimiz, kökümüz var orada.
Hı hı.
Beraber hareket Yalnız hissetmiyorum, evet.
Yalnız hissetmiyorsunuz. Haklarını daha iyi biliyorsun.
Evet, kesinlikle. O şekilde.
Çok teşekkür ederiz anlattıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Düğün olsun grevler davullara vur da gel. Düğün olsun grevler davullara vur da gel.
Merhaba sevgili Canan. İşçi, emekçi bir kadınsın. Biraz bize kendini tanıtabilir misin diyerek başlayalım.
Merhabalar. Ee, ben Canan Gündüz. iki bin dört yılında işe başladım. Ee, on bir yılda E T F'de çalışmaktayım.
Hangi sektörlerde çalıştın?
Hangi sektörlerde çalıştım? Ee, matbaada çalıştım. Genelde tekstil oldu. E, son işim de zaten burası. on bir yıldır çalışıyorum burada.
Tekstilin hangi alanındasın?
E, tekstil, ben makinacıyım, makine operatörüyüm. Yani dikiş dikiyoruz, makinacıyım.
Bunca yıldır çalışma hayatının içerisinde olduğunu söyledin. Kadınlar genelde ilk işten çıkarılan, son işe alınan, e, kesimde oluyorlar. Sen bir kadın olarak iş hayatı içerisinde nasıl zorluklarla karşılaştın, neler yaşadın?
Neler yaşadık? İşte sadece işe gelmiyoruz. Eve de gidip başka bir mesaiyle karşılaşıyoruz. Sonuçta kadınız. Tabii ki bazı zorluklarımız var. E, anneyiz, kadınız, eve gidiyoruz. Evdeki mesaimiz de başlıyor. E, biliyorsunuz evdeki kadın daha aktif oluyor.
Hı hı.
İşte bu tür zorluklar var hayatın içinde.
Hı.
Ama ona rağmen kadın her zaman güçlüdür.
Evde çoluk çocuk var mı?
Evet, çoluk çocuğum var. İki tane kızım var.
Onlar yardımcılar mı sana?
Ee, ikisi de evli. Yardımcı oluyorlar tabii.
Evlendirdin onlar.
Evli olan da yakındır, yardımcı oluyor.
Hı hı.
Diğer kızım da evli, evde. Yani Almanya'ya gidecek.
Hı hı.
Ya torun yok.
Torun var mı?
<laughs> İnşallah olacak.
Daha yok. İnşallah olur.
<laughs> İnşallah.
Ee, peki çalışan, üreten bir kadın olmak bu kadar yıldır sana kendini nasıl hissettirdi?
Çalışan, üreten bir kadın olarak e, bana çok çok şeyler öğretti yani hayatta. Hani kadının güçlü olması, ayaklarının üstünde durabilmesi, e, hem evde annelik e, işini yani görevini yapmak hem de işe gelip çalışmak gerçekten insanı güçlendiriyor. Hani bir kadın olarak çok kendimi çok güçlü hissediyorum.
Hı hı. Memnunsun çalışma hayatında olduğun için.
Evet, evet memnunum.
Peki hiç kendine vakit kalıyor mu? Ayağını uzatabiliyor musun evde?
Ya aslında vakit kalıyor mu? Bazen düşünüyorum. Aslında çok vakit kalmıyor.
Hı hı.
Ama vakiti yani kendin yaratacaksın. Az da olsa <laughs> bırakacaksın.
<chuckles>
O kadar kalıyor yani.
Mücadele! Zafer! Zafer! Zafer!
Siz hangi iş yeri? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Zafer direnen emekçinin oldu. İyi ki direnmişiz. İyi ki haklarımızı başkasına bırakmamışız. İyi ki haklarımızı savunmak için sonuna kadar gitmişiz.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Kadınların çocuk yaştan itibaren hem evlerinde hem çalışma hayatlarında nasıl eşitsizliklere maruz bırakıldıklarına, sömürüldüklerine kulak verdik bugün hep birlikte. Ama kadınlar dünyanın her yerinde direnmeye devam ediyorlar. Hepimizin eşit, adil, sömürüsüz bir düzende yaşayacağı ümidiyle Metropol'den bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.